Yine ben geldim. Annem demin bana gururlu olduğu şeyi söyledi. Bir de Kinder alacakmış. Lütfen beni gururlandırın.
Allah'a nasıl dua ediyorsun?
Allah'a nasıl dua, dua ediyorsunuz da onu da öğrenecektik.
Buyurun söyleyin, sizi dinliyoruz.
Sizi dinliyoruz.
Ben sizi dinliyoruz.
Yine de Mimim şaka yapıyor.
<laughs> Şaka yapmıyorum.
Çok şakacıklardan onlar.
Melisa Duru Ünal nokta com'u anlatıyordun ya sen, senin bir siten vardı.
Evet, evet sistemin bir Melisa Duru Ünal nokta com var ya, onu, onu kaldırmamız lazım artık. Neden kandırmamız, neden kandırı onu almamız, onu kaldırmamız lazım?
Kullanılmıyor mu site?
Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah videosunu koyacağız bugün. Yeni videomuz.
Aferin benim kızıma, Melisa nokta com diyecek mi anne?
Ee.
Hayır demek istemiyorum.
Tamam.
Melisa nokta com listesini artık kaldırmıştık. Melisalar diyarına gelin. Hemen yüklendirecektir.